Yeni bir videomdan hepinize merhabalar. Sevgili arkadaşlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma, videoma hepiniz e, hoş geldiniz. E, bugün sizlerle beraber şöyle anneme e, börek yapıp e, poğaça gibi bir börek olacak arkadaşlar. Yumuşak börekleri çok seviyor annem. E, börek yapacağız ve e, difrize koyacağım ben. Difrizden de böyle sabahleyin kahvaltıda olsun, ikindinin çayına bahçeye giderken çayın yanına seviyor annem. O şekilde indirip yemesi güzel olsun diye sizlerle beraber bugün bir e, börek yapacağız arkadaşlar. Mayalı börek yapacağız. E, yumuşacık pufur pufur bir börek olacak. Şöyle ben malzemelerimi hazırladım. Sizlerle beraber yapım aşamasına geçelim isterseniz. Şimdi şöyle genişçe bir leğenimi aldım. Ee, bir su bardağı suyumdan başlayayım. Öncelikle sıvılarımı katayım. Bir su bardağı zeytinyağımı koyuyorum. Siz sıvı yağ da koyabilirsiniz. Şöyle iki su bardağı sütümü ilave ediyorum. Ee, şöyle iki yemek kaşığı toz şekerim var. Bir e, tatlı kaşığı tuzum var. Şöyle iki adet yumurtanın sarısını üzerine, akını içerisine ilave ediyorum. Burada da e, mayam birazcık kabarmış, difrizdeydi, indirmiştim. E, mayamın e, dörtte üçünü katıyorum. Dörtte birini e, ayırdım. Hı. Şöyle sıvılarını karıştıralım. Burada da e, dört su bardağı unum var arkadaşlar. Biraz daha ilave edeceğim. Ölçmüş olduğum. Ne kadar alırsa en son size söyleyeceğim. Şu beşinci su bardağı. Şöyle iki su bardağı daha ilave ediyorum.
yedi, bu sekizinci bardağım arkadaşlar. Şöyle oklavayla açacağımız için iyice yoğuruyorum. Kıvamı bu şekilde, ne sert ne de cıvık bir hamur oldu. Bu kadar yeterli. Şöyle bir on on beş dakika e, dursa mayalaması yeterli olur arkadaşlar. Havalar çok sıcak çünkü. Şimdi gördüğünüz gibi hamurumuz kabarmış arkadaşlar. Şöyle bir havasını aldıralım. Ondan sonra bezeler yapalım. Şöyle elimin içine dolduracak kadar büyüklükte bezeler yapıyorum.
Şunları da sonra beze yapayım. <clears throat> Tepsimi doldu çünkü. Şimdi bunlar kabarıyor da. Şöyle bir dört beş tane açacağım. Ondan sonra dolduracağım içlerini. Tepsiye kaldıracağım.
Şimdi şöyle benim burada bir kaşık tereyağım var. Gerisi de zeytinyağı. Arkadaşlar şöyle hemen yağımızı da yufkamızın içine gezdirelim. Şu şekilde sürelim. Şöyle yağımızı sürdük. Şimdi şöyle ben biraz e, kaşar peyniri rendeledim. Şöyle biraz kaşar peyniri atacağım.
Şöyle maydanozunu da gezdireceğim üzerine. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle düzelttikten sonra kat kat e, olsun istiyorum ben bu böreği. O yüzden şöyle kat kat sarıyoruz. Her katın arasına çok azıcık şöyle yağ gezdirelim. Evet, bu şekilde. Şu şekilde yağlı kağıtlı olan tepsime koyuyorum. Biraz aralık koyuyorum çünkü birazcık da kabaracak. Aynı şekilde. Aynı şekilde yine bezelerimi açıyorum.
Şimdi şu diğer bezeleri de arkadaşlar poğaça gibi yapıp koyacağım. Şöyle hemen. Şimdi aynı şekilde yapsam e, bezelerim fazla. İki tepsiden fazla çıkacak. Annemin tepsileri küçük olduğu için. Biraz büyük olacaklar ama olsun varsın. Bezeleri bozmayacağım artık. Poğaçalar birazcık büyük olsun varsın. Hava çok sıcak. Hele var ya tam öğlenin sıcağı, biraz geç kaldım ben videoya. Şu tuttuğum bezeleri hiç döndürmemiştim. Onlar daha büyük oldu. Şunları birazcık daha küçük tuttum. Havası gitmesin diye çok sıkıştırmadım onları. Heh. Bir tepsi de bu şekilde poğaça yapacağım. Ee, şöyle ben bu ölçülerde iki tane iki tepsi e, poğaça çıkardım. Şöyle iki yumurtamız vardı. Bunun içine ben bir yemek kaşığı süt kattım. Ee, bazı takipçilerim daha önce yazmışlardı bana. Ee, Gülsüm e, yumurtanın içine süt katarsan çok güzel oluyor diye. O yüzden böyle bugün süt kattım. Denemek istedim. Ee, bir yemek kaşığı da zeytinyağı koydum. Şöyle sürelim böreklerimizin üstüne. Bir tepsi böreğimiz oldu. Açtık. Bir tepsi de poğaça çıkardım arkadaşlar. Hamur mayalı hamur, poğaça hamuru olduğu için zaten.
Şöyle üzerlerine de susam atacağım. Bir beş dakika beklettikten sonra bir beş on dakika, hava çok sıcak zaten, hemen tepsi mayası gelecektir. Ondan sonra e, önceden ısıtılmış yüz seksen ya da iki yüz derecede fırınımda, e, davul fırında pişireceğim. Bazen e, fırınların dereceleri e, fırınına göre farklılık gösterebiliyor. O yüzden kontrollü bir şekilde pişireceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi böreklerimiz pişti. Pufur pufur kabarmış. Şimdi fırından çıkaracağım artık. Şimdi arkadaşlar benim böreklerim bir beş dakikayı geçti, pişti. Hala sıcak ama ilk sıcağı falan çıkmadı. Şöyle gördüğünüz gibi altı üstü pufur pufur yumuşacık oldu. Şöyle bir, ama çok sıcak hala. Bir beş dakika oldu fırından alalı. Şöyle. İçi de bu şekilde kat kat oldu arkadaşlar. Vallahi öğlen oldu, ben daha kahvaltı yapmadım. Şimdi ben bunu yiyeceğim. Ee, diğer tepsimi de göstereyim size. Diğer tepsimiz de e, farklı olsun istedim. O da bu şekilde. Yumuşacık oldu poğaçalar. Şimdi ben bunları poşete katacağım. Ondan sonra difrize kaldıracağım arkadaşlar. Yiyeceğimiz kadarını bırakacağım. Gerisini anneme dediğim gibi dolaba koyacağım. İkindine çayın yanına sabah kahvaltısını babamla yerlerken şöyle indirsinler. Benim bugünkü videom bu kadar arkadaşlar. Bir başka videolarımda tekrardan e, görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.